Kim o? Biziz. Sana bir sürprizimiz var. Oh, köylüler. Bana sürprizleri varmış. Ne insan şu köylüler. Adam gibi adamlar. Sonunda köylüler beni yenemeyeceklerini anladılar. Bana hediye almışlar. Oh, tuzak olmasın sakın. Evimin önüne kamera yerleştirmiştim. Şimdi o kameradan dışarıya bakacağım. Kapının önünü kontrol ediyorum. Açalım. İşte kapının önündeki kamera. Bakalım köylülere. Aha, işte buradalarmış. Ne yapıyorlar? Aha! Şuna bakın. Kapımın önüne tuzak kurmuşlar. T N T koymuşlar. Görüyor musunuz orada? Hain köylüler. Yanlış kişiye bulaştınız. Demek bana tuzak kurarsınız. İşiniz bitti. Oh. Hadi açsana kapıyı. Aç da gör yani hediyeyi. Hediyeyi demek. Ben de bunu yedim. Geliyorum. Sonları geldi işte sahte blok. Şuradan sahte bir çıkış oluşturacağım. Koyalım şöyle. Bunun içinden çıkabileceğim. Görüyor musunuz? Tamamdır. Alalım şunları. Yanlış kişiye tuzak kurdunuz. Gelelim şöyle. Şunlara bakın. Birazdan işi bitecek Mahmut. Kimi bekliyorsunuz siz burada? Ses yapmasana. Birazdan keriz evden çıkacak. Keriz derken kimden bahsediyorsunuz? Kim olacak şu evde oturan kerizden? Benden bahsediyorlar. Ne? Demek öyle. Yanlış kişiye bulaştı bunlar. Döndürelim şöyle şunu. Tamamdır. Koyalım şuraya. Oh, bir türlü çıkmadı evden. Tuzak kurduğumuzu sakın anlamış olmasın. Saçmalamayın, nasıl anlasın onun beyni yok ki. Beyin mi? Evet. O ne Mahmut? Ne? Şu bana tuzak kuranlara da bakın. Boşuna uğraşmayın. Siz onu yakalayamazsınız. Niyeymiş o? Boşuna uğraşıyorsunuz. Anlayın artık. Bence artık pes edin. Asla pes etmeyiz. Oh, merhaba. Abos, biz de seni bekliyorduk. Beni mi? Oh, senin burada ne işin var? Ne oldu Mahmut? Oh, buradaymış. Evet buradayım. Sen az önce içeride değil miydin? Ne zaman çıktın? Hiç görmedim. Kapıya da işte durmadan bakıyordum. Görmediniz mi ben şuradan çıkarken? Yo. O zaman biraz dikkatli bak. Hadi. Tamam bakayım. <laughs> Ben buradayım. Çıktım zaten evin içinden. Bir de şaşırıyor. Ben size düzgün durun demiyor muyum? Alın şimdi şuna bak. Ama arkana koymuş. Ama ayağımın dibine koymuş. Olamaz, patladı. Şunlara bakın. Ne oldu bize? Bundan sonra bana bulaşmayacağınızı anladınız mı? Gidin şuradan. Şunlara bakın, kömür gibi oldular. Yanlış kişiye bulaştınız. Bir türlü anlamıyor şu köylüler.
Abo bu ne biçim su? Kapatalım. Bizi ne hale getirdiğini gördünüz mü? Evet, ağzım yüzüm simsiyah oldu. Bize tuzak kurdu. Biz ona ne yaptık ki? Evet. Yanlış kişilere bulaştı. Ondan intikamımızı alacağız. İşte bu makine sayesinde. Makinenin içine girdiğimizde bizi küçücük hale getirecek. Böylece bizi göremeyecek. Biz de ondan rahatça intikamımızı alacağız. Bizi asla fark edemeyecek. Onun elmaslarını çalacağız. Ona ne yapsak bizi bulamayacak. Doğru. Hadi hepimizi küçülteceğim. Girin makinenin içine. Hazırız. Onu intikamımızı almak için yapıyoruz. İşte küçültme makinesini çalıştırıyorum. Çalıştıralım.
Şu halimize bakın. Küçücük olduk. Sesine bak. Sen kendi sesine bak. Benim sesim mi? Benim sesime ne oldu? Neyse sesi boş verin. Hadi gidip intikamımızı alalım. Evet hadi gidip intikamımızı alalım şundan. Gelin benimle. Yanlış kişiye bulaştı. Görüyor musunuz? Bizi bu halde asla göremeyecek. Sesime bakın. İşte içeride. İnelim şuradan. Şimdi eve gireceğimiz bir geçit oluşturmak için bu bombayı patlatacağım. Şurada. Koyalım şuraya. Burası güzel. İşte buradan içeriye gireceğiz. Yakalım. İşte bu yanıyor. Orada bir geçit oluşacak şimdi. Bakalım. Atlıyor. İşte bu geçit oluştu. Bakalım. Oh, İşte buradan sığabiliriz. İçeri girip elmaslarını alacağız. Ruhu bile duymayacak. Gidelim. Hadi sessiz olun, girin içeriye. Oh, orada.
Köylüler beni yenemeyeceğini neden bir türlü anlamak istemiyorlar? Onu bir türlü çözemedim ki. Anlayın şunu işte. Suçlar yetmiyormuş gibi bir de bu köylülerle uğraşıyorum. Neyse ki ortalıkta görünmüyorlar. Bakalım. Oh, yoklar. Bu köylüler benimle asla baş edemezler. Onları kokusundan bulurum. Sanki yanımda gibiler. Yok, ortalıkta görünmüyorlar. Şuraya bakalım.
Götürün elmasları.
Görmesin sizi.
Galiba artık pes ettiler. Bana bulaşmaktan vazgeçtiler herhalde. Tabii vazgeçerler. Ne yapacaklardı başka? Bu köylüler bence benim elmaslarımı kıskanıyorlar. Elmaslarıma asla dokunamazlar. Bakın hepsi de burada. Aha. Bakayım. İşte burada. Aha. Elmaslarım nereye gitti? Ah. Köylülerle uğraşırken hırsızlar elmaslarımı çalmışlar. Bakalım. Oh. O neymiş? Eve fare de girmiş. Demek elmaslarımı çaldı hırsızlar. Hırsızları nasıl yakalayacağımı biliyorum.
Elmasları bizim oldu. Şimdi onun elmaslarıyla kendi küçük köyümüzü kuracağız. Bu köyde yaşayacağız. Böylece bizi asla bulamayacak. Kendi köyümüzü yapıyoruz. Gönderelim. Buraya koyuyorum. İşte bu. Girelim. Bu küçük evlerin içinde yaşayacağız. Küçük kaleyi koyacağım.
Burası. Tamamdır. Buraya koyacağım. Hepimiz bu evlerin içerisinde yaşayacağız. Bunu da koyalım. Tamamdır. Görüyor musunuz? Döndürelim. Koyalım. Evlerin önünü düzenleyeceğim. Kıralım şöyle. Koyalım. Burası. Koyalım. İşte kendi küçük köyümüzü yaptık. Şimdi gidip diğer eşyalarını da çalacağız. Gelin.
Hırsızları nasıl yakalayacağımı biliyorum. İşte evin altındaki gizli oda sayesinde. O fırın geçidi daha önce bulmuştum. Girelim içeriye. Kapatalım. Yanlış kişinin evini soydular. İniyorum. Şuraya gireceğim. Girelim. İşte evimin içerisini görebiliyorum. Şimdi evimi kimin soyduğunu bulacağım. Bekleyeceğim. Onlar kim? Aha! Küçük köylüler.
Hadi evde yok, rahat rahat soyun.
Evimi köylüler soymuş. Kendilerini küçültmüşler. Eşyalarımı alıyorlar. Aha! Her şeyimi aldı gidiyorlar. Getirin onları. Yakaladım sizi. Sonları geldi. Onu da yaptınız demek. Çıkalım. Şimdi onların nereye gittiğini bulacağım. Her şeyimi alıp götürdüler. Gidelim hemen. Ah, işte oradalar gidiyorlar. Benden hızlı gidemezler. Bakalım. Oh, bu da ne? Buradalar. Küçük köy yapmışlar. Makine yapmışlar. Kapatalım. Ah, İşte buradalar.
Olamaz, bizi buldu.
E şunun sesine bakın. Demek benim evimi soyarsınız.
Onu nereden çıkarttın?
Gördüm. Nerede elmaslarım? Uzatalım elimizi şu evin içine. Aha, buradaymış. Alalım elmaslarımızı. Şuna bakalım. Burada bir yerde. Bakalım. Aha, işte buldum. Alalım, telefonum da burada.
Bıraksana eşyalarımızı.
Hala bir de konuşuyor. Siz çok yanlış bir kişiye bulaştınız. Onun farkında mısınız? Tamamdır. Alalım şunu. Şurayı kapatacağım. Ayarlayalım. Şunu sileceğim. Şunu da silelim. Evi seçiyorum. Kopyalayalım. Tamamdır. Evi döndüreceğim. Evi şuraya koyuyorum. Koyalım. İşte bu. Ayarlayalım. Şunu da.
Neler oluyor?
Bundan sonra bu küçük köyün başkanı benim. Ben ne dersem o olacak. Yoksa üstüne basıp ezerim.
Sonumuz geldi.
Evet, yanlış kişiye bulaştınız. Bundan sonra şirinler gibi burada yaşayacaksınız. Bunu siz istediniz. İşte köyleri ele geçirdim. Bu köyün etrafını kapatacağım. Alalım.
Telle kapatıyorum. Burası ayarlayalım. Tamamdır. Ondan sonra bu köyden çıkış yasak. Koyalım kapıyı şuraya. Şifreyi de koyalım. Tamamdır. Evet, bugün köydeki suçlu köylüler evimi soydular. Ve bana tuzaklar kurdular. Kendilerini küçültüp evimin içerisine gizlice girdiler. Ama onları yakaladım. Eğer bugün köylülerin yaptığı küçük köyü sevdiyseniz, orada benim başkan olmamı istiyorsanız yorumlara bir yazın.